Evet arkadaşlar. Pazartesi günü yapılan deneme sınavının İngilizce sorularının cevaplarını veriyorum. Birinci soruda, yani 41. soru, İngilizcenin birinci sorusu, deneme sınavının 41. sorusu. Gördüğünüz gibi bir reunion davetiyesi var ya da bildirisi var diyelim. Burada reunion'ın birinci soruda anlamını soruyor. Şuradan bir tane çizgi alalım. Reunion altı çizili sözcük. Bunun anlamı nedir diye soruyor. Biz bunu defalarca kez derslerimizde gördük. Chance'in olamayacağını biliyorsunuz. Opportunity zaten olmaz, fırsat. Deadline da değil. Reunion bildiğimiz bir meeting'tir arkadaşlar. Yeniden toplanma anlamında. Gelelim ikinci sorumuza. İngilizcenin ikinci denemenin 42. sorusu. Burada da gördüğünüz gibi bir deadline sorusu var. Deadline'da son bildiri tarihi, son bildirim tarihi, son tarih. Burada notta belirtilmişti. Please call us in advance if you can attend the event until the April 25. Yani April 25'a kadar bana bilgi verin eğer katılacaksanız demek. Burada da zaten April 25'ı görüyorsunuz. Diğerleri de tarih ama onlar deadline tarihi değil. Reunion'ın tarihi var, saat var. Diğerleri zaten saat, bunlar da olamayacak. Devam ediyorum. Üçüncü soruyla İngilizcenin üçüncü denemenin 43. sorusu. Şöyle büyütürsem. Which option is not true according to the passage? Pasaja göre hangisi doğru değildir? Şuradan kalemimi alayım. Birlikte check edelim. It's class meeting of 2018. 2018'in toplantısı mı? Evet. Yayga Grand Hotel'de mi olacak? Evet. The fee of the organization 15 dolar kişi başı. Evet. If you can attend the event, you will send an email. E-mail demiyor arkadaşlar burada. Bu maalesef e-mail ile haber verin demiyor. Pardon. Şuradan şöyle bir yukarı çıkarsak. Please call us diyor. Call us. Burada gördüğünüz gibi yani arayarak haber verin diyor. Mail atarak değil.
Şimdi devam ediyorum. Dördüncü soruyla, İngilizcenin dördüncüsü, deneme sınavının 44. sorusuyla. İki kişi konuşuyor, A şahsıyla B şahsı. A şahsı bir şey sormuş. B de demiş ki no way, they are not healthy. Yani böyle bir şey olmaz. Onlar sağlıklı değil anlamında. Onlar sağlıklı değil anlamında bir cevap varsa eğer soru ne olabilir? Nereye gitmek istersin mi olur? Okuldan sonra ne yapmak istersin mi olur? Partiye kim geliyor mu olur? Yoksa would you like some chips mi olur? Yani sen cips, kızartma, patates kızartması her neyse ister misin? Böyle bir şey olmaz. Onlar çok sağlıksız olur. Çok basit bir soru. Devam ediyoruz. Bir diğer sorumuz 45, bir tane fazla gitti. Devam. Boşluğu dolduralım. Bu sorudan da derslerimizde çok çözdük. Jim'le Kate konuşuyor. Jim ona bir soru sormuş. Kate de demiş ki nothing much, why? Yani bir şey yok. Neden sordun? Neden soruyorsun gibi. O zaman bize bunlardan hangisi olacak bakalım. Jim arkasından bir davet ediyor. Benimle sinemaya gelir misin? Kate de gelmek isterim, teşekkür ederim diyor. Bunu anlatırken şöyle söylemiştik. Davete hazırlık diyaloğu bu. Jim ve Kate'in diyaloğu. İlk iki diyalog. Davete hazırlık. Yani science fiction movie ister misin dedikten sonra tekrar sinemaya gidelim mi demez. Yine sinemayı hem burada bahsedip hem ikinci diyalogda yine demez. Alice'in partisiyle alakalı bir durum söz konusu değil. Bizim burada tek yapacağımız iş are you doing anything on Friday? Cuma günü bir şey yapıyor musun? Hayır, neden sordun? Sinemaya gitmek ister misin? Şeklinde devam eden bir diyalog. Devam ediyorum. 46. soru, İngilizcenin 6. sorusu. Your, burada sorunun bir kısmı çıkmamış ama çok anlaşılabilir. Your friend invites you to watch a horror movie together. Birlikte bir horror movie izlemek istiyor. Fakat sen de izlemek istemiyorsun. Onu refuse edeceksin. Refuse ederken ne söylersin? Onun davetini refuse edeceksin. Biz refuse ederken neler kullandığımızı defalarca kez tekrar etmiştik. Bakalım şıklara. I don't want to miss the chance. Bu şansı kaçırmak istemiyorum. Adam reddetmemiş, bildiğin accept yapmış. Yeah, why not? Shall I bring a horror movie? Çok güzel, neden olmasın? Hatta bir sinema filmi, horror film ben getireyim mi demiş.
That would be awesome. Bu da olmaz. Neden? Çünkü bu da olumlu cevap. Yani kabul etmiş. Buradaki doğru cevap da buradan yeşil bize işaretlesin onu. I'm sorry but I'm into horror movies. I'm not into horror movies. Üzgünüm, ben horror movie sevmem, gelmem, hoşlanmam. Gördüğünüz gibi. Bu da kolay bir soru. Devam ediyorum. 47. soru. Bu da kolay bir soru. A True Friend'in özellikleri var. Gördüğünüz gibi bildiğimiz bir sözcük sorusu. Backup, arka çıkmak, count on, güvenmek, share your secrets, sırları paylaşmak, get on well with you, birisiyle iyi geçinmek. Hangisi irrelevant? Irrelevant birazcık size bilmediğiniz bir sözcük gibi gelebilir ama alakasız demek. Zaten üç tanesinin birbiriyle alakalı olduğunu göreceksiniz. Sadece aralarından share secret farklı. Diğer üçü pozitif, true friend'in özellikleri. Share your secrets, senin sırlarını paylaşan kişiler maalesef senin doğru arkadaşın değildir. Doğru cevap Ceyhan. Devam ediyorum. 47. soru ve İngilizce 48. Bu da çok güzel çıkmamış. Üzgünüm ama okunabiliyor. Birazcık da büyütebilirim hatta şöyle. Nerede benim kalemim? According to the dialogue above, yukarıdaki diyalog için who refused the invitation with making an excuse? Bakın bir burada refuses cümlesi arıyoruz yine. Ama bu sefer bunların büyük ihtimalle hepsi refuse. Belki olmayabilir. Ama excuse'lu olanı, yani bahaneli olanı arıyoruz. Yani adam hem refuse edecek ve bahanesi de olacak. Bakalım ne diyor? My best buddies, hey kankalar, why don't we throw a fancy dress party this weekend? Bu hafta sonu neden bir kıyafet balosu, kıyafet partisi vermiyoruz? Diyor Brad. Tom da diyor ki I'm sorry but I can't join, katılamam diyor. Maybe next time, maybe next time bir bahane değil, belki başka zaman diyor ama neden katılamayacağını söylemiyor. Tom gitti. Okay, that sound amusing. Bu zaten adam kabul etmiş. Bu da kökten gitti. Kate, I would like to come but my friends are going to come over that day. Arkadaşlarım bana uğrayacaklar o gün. O yüzden en mantıklısı Kate excuse'lu olarak bu invitation'ı refuse etmiş. Devam ediyoruz. Clear And number 9, İngilizcenin 9. sorusu ve denemenin 49. sorusu. Şöyle biraz daha büyüteyim. Şuradan kalemimi tekrar aldım. Bildiğimiz bir sinonim, yani eş anlam sorusu. Support'a ne gelir? Buddy'ye ne gelir? Burada buddy'nin zaten sharing olmayacağını biliyorsunuz. Buddy'nin classmate olmayacağını da biliyorsunuz. Ne kaldı? Ya friend olacak ya mate. Support da sponsorla alakalı, yani desteklemekle alakalı. Backup'ın da desteklemek olduğunu zaten biliyorsunuz. Secret'ın olmayacağını görebilirsiniz. Diğer soruya geçiyorum. Küçülttüm. Ve İngilizcenin 10. denemenin ise 50. ve son sorusuna bakıyoruz arkadaşlar. Bu bölümün son sorusu. Bir WhatsApp mesajı var. Ve yine her zamanki gibi bize bir kim kabul etti diyor. Şöyle kalınlaştıralım. Kim kabul etti Kate'in davetini diyor. Bakalım Kate neye davet etmiş. We are going to organize a birthday party for Terry. Fancy join us. Katılmak ister misin birthday party'ye? Tom ne demiş? Bizim Tom. Sure. What time shall I come? Ne zaman geleyim? Demek ki bu kabul etmiş. My parents aren't at home, so I have to look after my little sister. Küçük kız kardeşime bakmak zorundayım çünkü ailem evde değil demiş. Bob için işler iyi gitmiyor. Doğru değil. Daisy, I will definitely be there. Do you need anything? Kesinlikle orada olacağım. Pozitif. Yani Daisy aradığımız kişi. Ve Miranda'ya bakalım. My cousins are coming that day. Another time maybe. Belki başka zaman bizim kuzenler geliyor diyor. Demek ki bu da olmaz. Kim kabul ediyor arkadaşlar? Şuradan bakarsak Tom ve Daisy. O da D şıkkında karşımıza çıkıyor. İşte gördüğünüz gibi 10 soruyu çözdük. Gerçekten çok kolay sorulardı. Sizler çok daha zorlarını yapabilirsiniz eminim. Birazcık daha yeni nesil sorulara yakın sorular çözmenizi tavsiye ederim. Hepinize başarılar diliyorum.